Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Kaz Dağları'nın eteklerinden kendimizi aşağı bıraktığımızda Ege'nin soğuk sularıyla buluştuğumuz soğuk.
Soğuk değil, serin. Serin. Soğuk itici oluyor. Buz gibi zaten, hiç şey yapma.
Oğlum soğuk işte, soğuk sudayız.
Serin su, serin.
Tamam, Ege'nin serin sularıyla buluştuğumuz.
Kapat oğlum, hadi yeniden çek şunu.
Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir kamp videomuzda karşınızdayız sevgili Kadir Ulusoy ile beraber. Kaz Dağları'nın eteklerinden kendimizi aşağı bıraktığımızda Ege'nin serin sularıyla buluştuğumuz Ilgaz Camping'teyiz bu hafta. Biz dünden geldik, gece konakladık. Bugün çevreyi de keşfediyoruz. Keşfederken aynı zamanda sizlere de gördüklerimizi göstermek istedik. Nasıl, memnun kaldın mı Kadir?
Gayet memnun kaldım. Çadır alanları oldukça geniş ve birbirlerine yakın değiller. O yönü güzel ve çadırların üzerine hep branda koymuşlar.
Evet.
O da sıcağı büyük bir ölçüde kesiyor.
Şimdi içeri doğru geçelim. Hem fiyat bilgisinden de bahsedeceğiz hem etrafı biraz göstereceğiz size. Bakalım Ilgaz Camping nasıl bir yer? Evet. Bursa'dan yaklaşık 3-3,5 saatlik süren bir yolculuğun ardından Altınoluk'a geliyorsunuz ve zaten bulması çok kolay bir yer.
Evet. Gerçi biz biraz dinlenerek geldiğimiz için yolda mola falan verdik.
O da bizim keyfimiz artık.
O bizim keyfimizden dolayı daha kısa sürede de geleceğinizi düşünüyoruz.
Şimdi arkadaşlar burası otopark alanı. Hemen şöyle gösterelim. Araçlarınızla ilgili herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Hatta biz dün geldiğimiz saatlerde çok daha fazla araç vardı burada. Ama çok rahat park alanı bulabiliyorsunuz kendinize.
Burada
Sıcak bir karşılamayla karşılaştık açıkçası. Bir dede var burada. Dede lakaplı bir abimiz var.
evet.
O idari işlere bakıyor. Gayet yardımcı oluyor. Açıkçası kendinizi rahat hissediyorsunuz burada.
İçeride restoran kısmı da var. Dışarıdan denizi kullananlar, restoranı kullananlar gelebiliyor. O yüzden bu park yeri kalabalık oluyor ama o kadar kalabalık olmasına rağmen mutlaka park edecek yer bulabiliyorsunuz. En büyük özelliği de rahatlığı, çadır alanlarından bu alanı ayrı tutmuşlar. Yani ayrı ve günübirlik gelenler de hiçbir zaman bizim çadırların önüne gelip denize giremiyorlar ya da oradaki imkanları kullanamıyorlar.
Evet, otopark alanı ayrı.
Onların kısmı ayrı.
Şimdi çadır kısmına giriyoruz. Bu arada şunu da hemen belirtelim. Dışarıda market var. Zaten Altınoluk'a çok yakın bir yer. Oradan da ihtiyaçlarınızı giderebiliyorsunuz. Buradan da yine restorandan alışveriş yapıyorsunuz. Şu yoldan mı gidelim? Bu yol daha bir güzel.
Ve buradan devam edelim.
Buradan hem plaja doğru gidelim. Oradan sonra çadır alanlarına döneriz. Aynı zamanda yine kamping alanında da ihtiyaçlarınızı giderebiliyorsunuz. Yiyecek, içecek ihtiyaçlarınızı. Kendiniz hazırlayıp yiyebiliyorsunuz tabii ki. Onun dışında yine kampın restoranından da faydalanabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu yol plaja doğru giden yol. Sağ tarafta çadır alanları var. Sol tarafta işte yiyecek, içecek, kafeterya, restoran bölümü var. Onları göstereceğiz size. Evet, buradan restoran ve kafe alanına geçiyoruz. Dediğimiz gibi gayet yeterli. Buradan aynı zamanda rica ettiğiniz zaman hani deniz kenarına sofra kuracağım diyorsanız rica ettiğiniz takdirde masada götürebiliyorsunuz. Deniz kenarında arkadaşlarınızla, ailenizle yemek yiyebiliyorsunuz. Bu kısım restoran alanı. Şimdi müşteriler var diye çok da fazla rahatsız etmek istemiyoruz. Şöyle döndüğümüzde bu kısım kafeterya. Şimdi de çadır kamp alanlarına doğru gidelim. Biraz da ücretlerden bahsedelim.
Evet.
Arkadaşlar yine az önceki yolun başına geldik. Dediğimiz gibi buradan düz gittiğiniz zaman plaj alanına gidiyorsunuz. Buradan da yine çadırların olduğu bölüme doğru gidiyorsunuz. İsterseniz kendi çadırınızda geliyorsunuz ya da kampın size tahsis etmiş olduğu çadırları kullanabiliyorsunuz. Ücretlerle ilgili kısma geçelim.
Evet.
Çadır başı ücret veriyorsunuz arkadaşlar. Kişi başı değil. Onu hemen belirtelim ve çadır başı bu yıl fiyatı 200 lira günlük. Kendi çadırlarında kalmak isterseniz eğer Onu tam bilmiyorum ama 300-350'den başlıyor dediler fiyatları.
Orada kişiye göre fiyat uyguluyorlar anladığım kadarıyla. İki kişi geldiğiniz zaman 300 civarında fiyat ödüyorsunuz.
Yani 300-350 hazırlayın siz yine.
Sayı artarsa, evet, sayı artarsa ona göre fiyatı da arttırabiliyorlar.
Elektrikle ilgili herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz, onu belirtelim. Elektrik çadırlara kadar elektrik geliyor. Ya da en azından kullanım alanınıza kadar elektrik geliyor. Elektrikten çok rahat faydalanıyorsunuz. Gece aydınlıkla ilgili bir sıkıntı yok. Bu kısım işte dediğimiz gibi çadır bahçesi de diyebiliriz. Şöyle gidelim. Buradan da yine plaj kısmına geçiyorsunuz. Ege'nin <laughs> ben soğuk diyorum, Kadir serin diyor.
Serin diyelim, serin. <laughs>
<laughs> Ege'nin serin sularıyla, özellikle şöyle söyleyeyim, şu an mesela hava oldukça sıcak. Biz de bu kaydı bitirdiğimiz gibi kendimizi tekrardan denize atacağız. Çünkü bu sıcakta burada yapılacak en güzel aktivite bu. Ancak o şekilde iyi bir şekilde serinliyorsunuz. Duş alanları var. Orada bir sorun yok. Yani mesela biz geçen sene bir yere gitmiştik. Onun kaydını almadık. Özellikle almadık çünkü hiç gösterilecek bir yer yoktu.
Evet.
Sıkış tepişte her şey, duş alanları keza öyle ve hani işletme bazında bir şey bulamamıştık. Ama burada öyle değil. Tatlı bir yer. Sıkılmazsınız diye umuyoruz.
Ayrıca buzdolabı da veriyorlar.
Evet, buzdolabı.
Buzdolapları da oldukça sağlıklı. Yani böyle ılık tutmuyor. Gerçekten soğuk tutuyor.
Burası da arkadaşlar buranın plajı. Şöyle biraz gösterelim.
Evet arkadaşlar, Ilgaz Camping'deki kampımızın sonuna doğru geliyoruz. Biz bu gece de burada kalacağız tabii ki, kaydın sonuna geliyoruz. Çünkü dün geceden de bayağı bir yorulduk. Çok güzel bir arkadaş ortamı vardı burada. Onların canlı müziklerini dinledik deniz kenarında. Vallahi gece kaçtı? 3.30'a kadar sürdü herhalde. Böyle güzel yanları da var, onu hemen belirtelim. Kamp alanı olduğu için sevgili arkadaşlar, genelde sorulan sorulardan bir tanesi, evet mangal yapabiliyorsunuz. Çünkü kontrollü bir alan, çalışanların olduğu bir alan. Mangal yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda dediğimiz gibi restorandan faydalanabiliyorsunuz. Fiyatlar gayet ideal, onu da hemen belirtelim. Bir kez daha hatırlatalım. Günlük çadır fiyatı ödüyorsunuz. Kişi başı değil, çadır başı fiyat ödüyorsunuz. 200 lira şu an için 2022 Temmuz sonundayız. 200 lira ödüyorsunuz. Bizden şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı ihmal etmeyelim. Onu da hemen belirtelim arkadaşlar. Yeni videoları daha rahat takip edebilmeniz için. Hoşça kalın. Ses kontrol, deneme, ses.
Ses kontrol, deneme deneme.
Bu güzel kamp alanında Ilgaz Camping'ten bu hafta sizlerle beraberiz. Niye girmedin konuyu orada? Soğuk diyorum, sen serin diyecektin.
Soğuk. Ha bir daha bir daha. Tamam. Serin su, serin.
Tamam, Ege'nin serin sularıyla buluştuğumuz.
Kapat oğlum, hadi yeniden çek şunu.
Evet, bu haftaki kampımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz sevgili Kadir Bey ile beraber.
Kapatsana.
Ne oldu be?
Alnım parlıyor oğlum. <laughs>
<laughs> Tamam. <laughs> Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, Ilgaz Camping'deki turumuz devam ediyor. Yavaş yavaş. Delalım da çalayım olmadı istersen.
Oğlum böyle bak. Çal da ben başlattığını söylesene yanlış.
Arkadaş diyoruz, basıyoruz diye.